Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere bir dört V T I Peugeot iki yüz yedi incelemesi yapacağız. Arabanın sahibi çok eski bir dostum.
Ee,
Ee, arabanın şimdi temel özelliklerinden başlayalım. Dediğim gibi motor bir dört, benzinli zaten bu modeli. doksan beygir. Ee, iki bin sekiz değil mi seninki?
Model mi?
Ha.
iki bin sekiz.
iki bin sekiz model araç. Renk ne diye gri?
Gri çelik. Gri çelik.
Gri çelik.
Ruhsatta öyle geçiyor yani.
Ruhsatta geçen şey gri çelikmiş. Aracın yakıt tüketimi şeyde, e, fabrika verilerine göre söyleyeceğim şimdi. Şehir içi yakıt tüketimi sekiz buçuk diyor. Şehir dışı yakıt tüketimi beş iki. E, ortalama yakıt tüketimi de altı nokta dört diyor. Senin
altıyı hiç görmedim. Hep sekiz, dokuz, doksanla sabit gidince, gazı kökleyince on iki, on üç.
arkadaş biraz şey kullandığı için arabayı, yavaş da kullanmadığı için ilk iki vites kesici zaten. Ondan sonrası şeyde mesela Orhangazi Bursa kırk beş kilometrelik yolda git gel kaç
Şimdi benzin fiyatlarını <laughs> benzin fiyatlarına bakarsak şu an altmış lira gibi benzinle hani gezmeden gidip geliyorum yani. Pek gezemiyorum yani altmış liralık benzinle şu an. Daha bugün altmış liralık aldım.
Ha.
Ekstradan almam gerekebilir eve dönmek için. <laughs>
Alacağız zaten yani bugün bir önceki videoda vlog olduğu için izlediyseniz.
Bugün
Ee, biraz yakıyor yani o zaman.
yak- yakıyor. Ama gidiyor.
bir dört bir dört olmasına rağmen yakıyor. doksan beygir gitsin zaten. bir dört motor için de doksan beygir iyi aslında ama
İyi yani e, V T I motor olduğu için daha seri vites geçişleri.
memnun musun peki yani?
Yani yakıt konusundan memnun değilim, hız konusundan memnunum.
Tatmin ediyor seni.
Aynen.
E, şeyde fabrika verilerine göre yüz seksen son sürat hızı. Sen geçtin mi yüz sekseni?
<laughs> iki yüz gördüm, iki yüz de limitöre girdi.
Zaten klasik önden çekişli.
<laughs> Hatchback.
Hatchback ayrı, bir de önden çekişli yani itişli olsa keşke de biraz yanlasak yani. Ama maalesef.
Bir B M W değil.
Aynen bir B M W zaten olamaz. Şeyde ruhsatta doksan sekiz mi yazıyor tork?
Tork yazmıyor ruhsatta. Ruhsatta silindir hacmi yazıyor.
Yazma. Ya silindir hacmi bin üç yüz doksan sekizdir de bin üç yüz altmış mı?
bin üç yüz, bin üç yüz altmış. bin üç yüz altmış silindir hacmi.
Normalde bir dört, bir altıda falan hep doksanlarda falan olur ama sıfır yüzü denedin mi hiç?
Denedim ama sayı tutmadım. Basıyor yani sıfırdan yüze. Saniye tutmadı.
E, fabrika verilerine göre yine on iki nokta yedi. Yani düz, düz boş bir yol bulursak belki deneriz de bir ışıklarda falan.
Bu kadar radar varken Bursa'da zor.
Yok, F S M'de ışıklarda kalkarken on saniyelik iş yani, bir şey olmaz ondan da. dört silindirli motor diyor. Aynen, tork doksan sekiz Newton metre. Araç sence ağır mı? Ağır hissettiriyor mu kullanırken?
Yo, te, bir kişi iki kişi binince ağır değil yani. <laughs> bin üç yüz altmış kiloydu sanırım. Bin, yok bin iki yüz elli ya da bin üç yüz altmış kiloydu.
Arabanın ağırlığı bin yüz kırk sekiz kilogram yazıyor.
Oo.
Fabrika verilerinde top, maksimum ağırlık bin altı yüz kırk diyor. Yani şey, bagaj hacmini de sayarsak, bagajın dolu olduğunu sayarsa herhalde. Bagajı peki doldurdun mu hiç?
A- aynen.
Piknikte böyle bir ne kadar alıyor?
Doldurdum. Ya bayağı bir alıyor. Bayağı bir pazara öyle bir pazar tezgahını alacak kadar alıyor da. O zaman da çok ağır oluyor yani full bagaj dolu olunca biraz hızlanması düşüyor.
E yani zaten motor hacmi küçük olduğu için. Şeyden memnun musun peki? Bir ani bir şey olduğu zaman frenle performansından durmadan.
Duruyor. Çok, hemen duruyor. Bastığın gibi duruyor.
Hava soğutmalı disk frenler diyor önler için.
Evet.
Arkada davlumbaz diyor ama fabrika verilerinde yani iyi tutuyor mu?
Evet. E, yüz kilometreye kadar bastığın anda duruyor.
Hani o zaten yani böyle şöyle trafikte aniden yani adam şurada kırsa falan yani önüne başka bir şeritten durar.
Durur.
Durur.
Hemen durur. Anında.
İyi o zaman. A B S biliyor musun?
Evet. Evet. A B S.
A B S var.
A B S.
Aynen, fabrika verilerinde de doğru yazıyordu A B S. Senin, senin jantlar kaç inç? on dört mü?
on beş. Fabrika çıkışı on beş.
Fabrika çıkışı on beş. Arabada fazla modifiye yok. Araba tamamen stok. Yani dışarıdan bir iki bir Xenon <laughs> çok klasik üniversiteli modifiyesi Xenon var.
Xenon. <laughs> Bir şey yok ya. Düz. Klasik.
Bir de Lip vardı.
Lip var. Ona, yani ona normal yani. Bir şey saymıyoruz onu modifiyeden.
Ha, aynen, onları modifiyeden saymıyoruz. Yani bir de yani senin yaptığın değişiklik olarak bir de şey var. Yani cam filmi var. Filmler kaç numara geçiyor? Kaç karartmalı?
<laughs> İki.
iki. Bu sinyaller.
Amerikan Park değil onlar ya. Şey. Park lambalarını turuncu. Yani onları değiştirdim.
Ha, anladım. Motorda zaten hiçbir şey yok.
Boş.
Yazılım mazılım şey sıfır. Stok araç.
Lan zaten benzin alamıyoruz bir de.
<laughs>
<laughs> Modifiye yapsak binmeyiz herhalde arabaya.
Yani Allah'tan bir dört. Ama yani bunun bir altısı nasıl yakıyordur acaba?
Ama yakıyor. Biraz güzel yakıyor.
elli litre.
Yakıt deposu elli litre olarak şey yapıyor, geçiyor. Yani sen sürekli basan ve arabanın çok yaktığını şimdi göz önünde bulunursak, bulunursak çok basan biri olarak zırt pırt benzin alma gereği duyuyor musun?
Yani öyle öyle. Abi haftada iki kere biniyorum arabaya. <laughs> İki haftada bir benzin alıyorum yani.
He, çok kullanmadığın için. Ama kullandın mı da kullanıyorsun.
Aynen. E, kullanınca aylık yani bayağı bir dört yüz beş yüz benzin parası gider. <laughs> Gidiyor yani, birkaç kere oldu öyle bir şey, sonra pişman oldum.
Yani
<laughs>
işte gençler o yüzden çok da şey bir araba.
Tüplü araba alın.
Yani arabada aynen L P G de yok. O yüzden ara hızlanmalardan memnun musun peki?
Memnunum. bir iki üç seri. Yani dörde de çabuk geçiyor. bir iki üç dört seri zaten beş vites araba.
<laughs> Yani araba beş vites manuel mi?
bir iki üç çok seri ama.
Böyle biri yanaştı yanına normal giderken kırkla falan.
Tamam, rol mü diyorsun?
He.
Arabasına göre değişir ama aynı segment arabaları geçer yani bir iki üç yap. Yani rol yapar.
Var mı arkadaşların arasında böyle? Kapıştığın bir ara kimdi?
Var e, Serhat diye bir çocukta Toyota Corolla vardı. Yeni kasa. Onunla çıktık ama onun rol yapmadı. Işıklardan kalk-, sıfırdan kalktık.
Ha, sıfırdan.
Ee, bir, üçüncü vites at-, atana kadar o önde gittim. Dörde attıktan sonra arkamda yoktu zaten.
Ha. Ezdim geçtim diyorsun.
Ezdim geçtim. Ama orada bir makas attım. Çocuk korkup fren yaptı. Yani ondan birazcık da <laughs> geçtim yani.
Ha.
Orada çocuk korktu.
Biraz şey olmuş. Aynen. Ses sistemi
Fabrika çıkışı.
fabrika çıkışı ama yani yine tatmin ediyor mu seni ses?
E, e, al yok, cızırtı yap-, yapıyor ama şu an nasıl yapıyor?
O cızıltıdı o.
Benim sol arka hoparlörüm patladı. O-, onun dışında sesi sona kadar açtığımda cızırtı yapmıyor yani.
Aynen.
Kaliteli yani. Kaliteli, güzel bir ses sistemi.
Kullanılan malzeme peki sence? Biraz dokunuşu şey böyle çok kolay yırtılacakmış gibi hissettiriyor şu e, ön dashboard.
Ya çünkü plastik değil ya, bez. O bez olduğu için, e, bez oldu ama güzel malzeme ya.
Aynen bizim zaten şurası biraz yırtılmış.
Güzel yani, güzel duruyor.
Kapı kolları falan şurası şuralar şuralar deri görünümlü plastik.
Pla-, oralar plastik. Ora kapı. Aynen.
Biraz şey.
Oradaki kumaşı beğenmiyorum ama.
Aynen kumaşın hissi çok çok güzel değil ama.
O kumaş güzel değil.
Aynaların şeyi nasıl? Görüş açısı karartmalı falan aynı değil herhalde ama.
Aynalar, aynalar geniş açısı, yani görüş açısı geniş. Bir de elektronik yani içeriden istediğim gibi yönlendirebiliyorum aynaları. Güzel yani.
Katlanır ayna yok zaten.
Ya araç yani otomatik katlanmıyor aynaları.
Ha. Anladım.
Ama içeriden elektronik kontrol edilebilir ayna yani güzel.
Aynen. Şimdi annem baban arabaya bindiği zaman arkada bacak mesafesi sıkışan sana. Sen önde mi?
Arka taraf çok geniş. Ya ön taraf zaten biliyorsun şu an sen oturuyorsun geniş bayağı.
E, ön taraf geniş, ön tarafta rahat, sıkıntı yok da sen koltuğu öne mi çektin biraz yoksa pozisyonu senin şu an nasıl?
Ya yani öne çekik değil çok. Ya arka tarafı da zaten geniş. Geniş bir araç yani. Hatchback olmasına rağmen geniş.
Yani evet, araba dışarıdan küçük duruyor. Hani küçük bir araba gibi görünüyor ama içeriden hakikaten rahat. Ben arabanın arkasında da oturmuşluğum var. Güzel yani, rahat aracın genişliği falan. Gayet sığarsınız.
Farlar ayarlanabilir. üç kademeden yani oluşuyor.
Hı.
Yukarı aşağı hareket ettirilebiliyor yani elektronik farlar.
Şey peki servisi daha götürmedin mi arabayı hiç?
Servis derken bakım için götürdüm ama Peugeot servisine götürmedim yani kilitliyorlar orada.
Yani bir bakımı için. He, ya bakım masrafı fazla mı diyecektim.
<laughs> Normal servise götürdüm. Yok, bakım masrafı çok ucuz ya. Yani ucuz, genel olarak çok ucuz.
Vergisi iki yüz yirmi beş demiştin.
iki yüz zamlarla beraber iki yüz yirmi beş lira oldu altı aylık vergisi.
Şu an güncel söylüyoruz. Aynen altı aylık iki yüz yirmi beş. Zaten arabanın dışarıdan da görüntüsüne çektim. Birazdan onları da izlersiniz diye zaten yani videoyu koymuş olurum. Aracın torpidosu soğutmalı ve geniş, yani bayağı şu an dirseğime kadar parmak uçlarımdan girdi. Araç gözleri de kapı yanlarında yeterince var yani. Koltuk altında yok değil mi?
Yok.
Koltuk altında araç gözü yok dedik. Onun dışında arka kapılarda yine var. Biraz küçük de olsa.
Direksiyon da ayarlandı.
Yeterli yani öğrenciye, öğrenci adama şuraya defter sığar yani.
Rahat rahat kullanırsınız birader.
Peki öğrenci adam bu arabayla okula gider mi? O da var yani. <laughs>
Şahin'le gidiyorlar. Yani
Öğrenci için fazla biraz bence yani. Bu, bu ekonomide
sen kaça aldıydın?
ben pazarlık ettik bayağı yani. iki al, yirmi, yirmi altı bin liraya aldım. Şu an yirmi sekiz bin. Yani otuz, yirmi sekiz otuz arası değişiyor. Temiz olursa araç.
Ve araç daha yüz bini görmedi. doksan dokuz binde şu an yani.
Yani ben doksan bin aldım.
doksan binde aldı. Kaç ay oldu alalı dedin?
on.
on ayda dokuz bin kilometre.
Yani,
Yani aylık bin kilometre işte.
yani onuncu ay yeni girdi işte.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, beğen butonuna ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.